Biliyorsunuz benim basınla ilişkilerim çok güzel gidiyor. Uzun yıllardan beri basınla rahat bir çalışma üslubum var. Ve bu üslubu da Cumhurbaşkanı adaylığım sırasında, esnasında da aynı şekilde uyguluyorum. Çünkü basınımıza doğru ve dürüst bir şekilde bilgi aktarmak herkesin vazifesidir. Basının da bu aldığı bilgileri dürüst ve doğru şekilde aktarma, halka aktarması onun başlıca görevidir. O bakımdan sizinle bu arada buluşmaktan mutluyum. Ve görüyorsunuz biz e, halkla iç içeyiz. Halkla aramızda bir engel yok, bir perde yok, bir bariyer yok. Bugün e, daha önce düzenle, tertiplediğimiz DİTAM'daki, DİTAP'taki şeyleri olacağız ama burada e, kısa bir iki şey söyleyeyim, bir iki soru alayım. Sonra uzun uzun görüşürüz. E, Diyarbakır'a gelmekten dolayı çok mutluyum. E, gerek, gerek havaalanında, gerek yol boyunca halkımızın, gençlerimizin, kadınlarımızın gösterdiği yakın ve sıcak ilgi beni ve arkadaşlarımı mutlu etmiştir. Ee, Ulu Cami'de ilk vazifemiz bugün Cuma günü, mübarek Ramazan'ın son cuması, e, Cuma namazını eda etmektir. Bu muhteşem cami Anadolu'muzun en eski camii ve bize işte şeydeki Emeviye Camii'ni hatırlatıyor. Şam'daki Emeviye Camii'ni hatırlatıyor. O da İslam, yani ikinci asırın, ilk asırların mimarisi bakımından çok zengin bir e, örnektir. Ve ülkemizde, Anadolu'da, Türkiye'de böyle bir eserin olması paha biçilmez bir zenginliktir.
Bugün e, tabii e, Cuma namazında Hoca Efendi'nin de okuduğu ayet-i kerimede Estaizu billah ve atasimu bihablillahi cemiyan ve la teferraku. Yani Allah'ın ipine sımsıkı sarılınız, aranıza tefrika düşmesin. Yani ayrılmayınız. Bu Cenab-ı Allah'ın bütün Müslümanlara seslenişi. Allah'ın ipine sarılmak. Ne demek? Birlik olmak, beraber olmak ve ayrılık gayrılık gütmemek. O bakımdan bu ayet-i kerime bizim İslam dünyasının halini anlatıyor. İslam dünyası eğer bir arada birlik ve beraberlik içerisinde hareket etse karşılaştığı bütün problemleri aşabilecek. Fakat ne yazık ki bunu biz gerçekleştiremiyoruz. Ben dokuz sene e, İslam İşbirliği Teşkilatı Genel Sekreteri olarak bunu e, mümkün olduğu ölçüde azamiye çıkartarak yapmaya çalıştım. Ve Allah'a şükürler olsun, hamdolsun bazı birçok önemli konularda da muvaffak oldum. Mesela Filistin davasında Birleşmiş Milletler'e üye olması Filistin'in bizim seferber ettiğimiz elli beşe yakın oyla olmuştur. Ve başka dost ülkelerin, ama esas en büyük blok bizim verdiğimiz teşkilatımızın elli beşe yakın üyesinin verdiği blok oydur. Aynı şekilde Birleşmiş Milletler'in bir alt örgütü olan UNESCO'da da aynı şekilde oldu. Ondan sonra biraz e, uzun olacak ama Fetih ile Hamas arasındaki ilk ateşkes iki bin altı senesinde on dokuz Aralık ayın on dokuz Aralık iki bin altıda e, Başkan Cumhurbaşkanı Haniye ile, özür dilerim, Cumhurbaşkanı Abbas Abu Mazin ile Haniye arası, Başbakan Haniye arasında yaptığımız anlaşma. Başka şeyler de var. Kudüs'le ilgili yaptığımız eğitim sahasında, sağlık sahasında ve barınma sahasında yaptığımız hizmetler. Bunlar hepsi Filistin halkının e, takdir ettiği konulardı.